La. La. Pişt, Kaptan Amerika. Ne var lan? Şey, ben ne zaman işe başlayacağım yani evincekse? Lan! Ana! Dön. Efendim. Jarvis, ne oldu? Bir olay çıkmış. Kaptan Bey, ben gidiyorum, tamam mı? Bir olay çıkmış. Tamam lan. Jarvis, bana nerede olduğunu söyle. Tamamen petrolde. Anam. Geçtik. Lan. Petrol sapsakin. Soyulmuş. Ama bir insan soymamış. Hesaplamalarına göre. Demek ki bu işte bir doğaüstü şey var. Ne? Vallahi döverim. Lan! Anam ben kaçıyorum. Efendim kendisi çok güçlü bir şey. Dön dön dön. Efendim vurulduk. Efendim vurulduk. Efendim düşüyoruz. Efendim düşüyoruz. Efendim dön. Efendim. Çıkar şu maskeyi ya. Üf. Bu bana yapılacak şey mi? Jarvis kapandın mı? Ha, Jarvis de kapandı. Jarvis de bozuldu. Şimdi nasıl uçacağım? Uç lan uç. Üf. Neredeyse.